Hepinize merhaba. Oğlum ne dedim ben? <laughs> Neyse, e, bugün sizlerle birlikte e, Buckshot Roulette'nin Roblox halini oynayacağız. E, oyunun adını açıklamaya koyacağım. Oyunu e, girip oynayabilirsiniz Roblox'tan. Evet, klasik şeyde olduğu gibi. Evet. Başlıyoruz. Bir dolu, iki boş. Oğlum, oğlum animasyonunu çok yavaş yapmışlar. Evet. Bir dolu iki boş olduğuna göre kafamı sıkıyorum. Ne oluyor lan? Ha. E bu mal. Tamam, o zaman son iki turu bende. İki dolu, üç boş. İki dolu, üç boş. Tamam. İki dolu, üç boş. Yani muhtemelen kafamı sıkmam gerekiyor. Ama abi. <laughs> Ya. Tamam, tekrar tekrar. Hadi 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 geç geç geç. Bir de impossible halini düşünün bunu. Aman. Tamam, iki boş bir dolu. Abi bu sefer yani yalvarırım olsun. İki boş bir dolu. İki boş bir dolu bak. İki boş bir dolu. Tamam. Şimdi dealer'ı sıkabilirim. İki boş bir dolu. Bak orada gözüküyor hala bu. İki boş bir dolu. Bir dolu bir yok. Mal. İki, üç boş iki dolu. Üç boş iki dolu. Üç boş iki dolu. üç boş iki dolu. Tamam. Bu da beş ile eşit. İki boş üç dolu. İki boş üç dolu. Ebenin ki kanka yani. Bir zahmet. Anan wins. Evet. Her şeyi kopyalamışlar yani oyun. Başlıyoruz. Dört canımız var. Bir dolu bir boş. Benden başlıyor her zamanki gibi. Bir dolu bir boş.
Dolu. Tamam, güzel. Bana ne gelmişti? Bıçak gelmişti. Tamam, keselim ucunu. Şimdi bunun kafasına sıkalım. Bunun iki canı gitmesi gerekiyor. Evet. Ne yapacağım? Hayır. Bana gelecek yine. Oha, adama iki bıçak geldi ya. Bir, bir dolu kaçtı? üç dört beş beş boş bir dolu. O nasıl bir şey? beş boş beş boş bir dolu. Ee, sen al şunu. Sisteme sık. Tamam, boş. Dealer'ı sık. Ananın gözü. Tamam, bir tur daha oynayabiliyoruz. Nasıl lan? Ee, mal. Bana sıkması gerekiyor zaten de asıl olay oydu. Bir doluydu, o yüzden kendime sıkıyorum. Yani sisteme sıkıyorum. Biraz garip yapmışlar. Sistem. Öbür tur zaten şey olmayacağından dolayı multiplayer gibi değil bu. Tamam, gelsin artık kutular. Oha. üç boş iki dolu. Tamam, oyun fazla sessiz. üç boş iki dolu. Tamam, üç boş iki dolu. Şimdi bu ne? Vitamin diyor. Aa, sen şunu bir al. Ben umurumda değil. üç boş iki dolu. Tamam. Tamam, güzel. Üçüncü turdayız. Artık dört eşya alacağız. dört eşya alacağız diye biliyorum. Hadi bakalım. Demiştim. Evet, çok iyi şeyler çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, beş boş, üç dolu.
beş boş üç dolu. Tamam da bizim kaç canımız var? O ne yap? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane canımız var. Yuh. Sen şunu bir tak kanka. beş boş üç doluydu değil mi? Sisteme sık. İmkanı yok zaten bu saatten sonra da. Şunu bir çatlatalım. Dolu. Evet. E, okey. Güzel. Tipe bakalım. Bu sadece bir tur hapse giriyorum. Tamam. Güzel. Sorun değil. Kaçtı? Ee, ben bir mermi harcadım. Bir mermi gitti. Bir mermi daha gitti. Şu an bir mer... Ee, öf, boş ver onu. Hesaplayamayacağım şu an. Al sen şu handcuffs'ı. Senin iki tur boş olman gerekiyor ama aslında öyle bir şey olmuyor. Ah oldu. Geber. Tamam şimdi çıkartabilmen gerekiyor, evet. Mal. Zaten bitti ki mermiler. Üçü de gitti dolunu. Kendi kafasına sıkmak zorunda. Yani işte sisteme sıkması gerekiyor. Evet sık kanka. Çok şaşırdık valla. Ama mal bütün eşyalarını kullanıyor. Güzel. Yine sistemi sıkacak. Tamam. Ver eşyaları. Oha. O ne hızlı lan. İki boş bir dolu. Tamam. Bizde aga. İki boş bir dolu. Tamam. Aldık ya. Ee, şöyle bir mermiye bakalım. İki boş bir dolu. Tamam boş. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Al bunu. Güzel. Bir tur şeyde. Yani bir tur daha şey. Ben sisteme sıkarsam bu bir tur daha hapiste kalması gerekiyor. Ona merminin geçmemesi gerekiyor. Ona sıranın. Sıranın ona geçmemesi gerekiyor, tamam mı? Oha.
Sıranın ona geçmemesi gerekiyor, tamam mı? dört boş üç dolu. dört boş üç dolu. dört boş üç dolu. dört boş üç dolu. Ee, yine ben bir vitamin içeyim. Ne, ne olur ne olmaz. Bakalım. dört boş üç doluymuş. Harbi boş, okey. Sisteme sık. Ben bir kere daha kullanacağım. Keşke e, şeyim olsaydı. Boş. Şansımıza güveneceğiz artık. Yes. Son bir canı kaldı. Bunu da bitirirsek oluyor. Of şerefsiz ya. Onda da varmış. Vitaminim var. Mermi çıkart. Neden yapıyorum bunu? Dolu çıktı ya. Öbür tur bende olması gerekiyor ama zaten direkt şey olursa oluyor. Hadi oğlum. Heh. Güzel bu arada. Güzel eşyalar vardı. Çok iyi eşyalar vardı. Acayip iyi. Bir dolu, iki boş. Tamam. Doldur artık şunu ya. Bir dolu, iki boş. Al şunu. Bir dolu, iki boş. Tamam. Full şans. Bir tur daha var. Şi, abi ya. Yanlış yazılımlamışlar. Abi yanlış yazılımlamışlar. Bu ne oğlum? Mal dolu çıkarttın. Benim iki hakkım daha olması gerekiyordu ya. Bu adam hile abi. Bu adamda hile var. Yanlış yazılımlamışlar oğlum, bu ne? İki boş bir dolu. İki boş bir dolu. <clears throat> Hiçbir şeyini de kullanmıyor ya. Sadece can kullanıyor. İki boş bir dolu. Al kanka. Sen tak onu. Ben seninle eğleneceğim, tamam mı? İki boş bir dolu. Ama. İki boş bir dolu. İki boş bir dolu. İki boş bir dolu.
Bir şey alamıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş boş, bir dolu, beş boş, bir dolu abi. beş boş, bir dolu. Burada şansıma güvenemem. Direkt mermi çıkartacağım. Tamam, dolu çıktı, güzel. Buradan sonrası zaten bende. Bir saat boyunca sisteme sıkacağız. Şimdi şu an üç, üç çıktı. Tamam, şimdi son bir tane daha kaldı. Tamam, bu da son. Adam gibi doldurmaya ver ya. Oğlum adam gibi bir şey var. Bunlar ne ya? Evet, yerim yok tabii. Geç ama. Adam gibi bir şey var. iki dolu üç boş. iki dolu üç boş. Tipiniz. iki dolu üç boş. iki dolu üç boş. iki dolu üç boş. Tamam. Çok güzel. iki dolu üç boş değil mi? Artık bu oyunu bitirelim. Hadi bakalım. Ve boom. Bitti. Ben orijinalini e, ana kanalımda yapacağım. Jack Sparrow kanalımda. Oy, ödül geldi. Dolar. Bir dolar var. Oha, bu kadar para mı ediyor şimdi? Şurada bir bakar mısınız? Bir dolar var. Bak, bir dolar. Detaya giren bir oyuncuyum. Ve son. Bu kadar. Evet arkadaşlar, e, bir de video istiyorsanız like atın, abone olun. Yoksa o tipsiz evinize gelir.